Kontrmatiği de çok detaylı bir şekilde bu zamana kadar anlattık. Haziran ayında bildiğim kadarıyla Pomega Ankara devreye girecek arkadaşlar. Haziran ayında girmesiyle birlikte ilk 6 aya yetişmez ama 3. çeyrek bilançoya Pomega'nın katkısını görmeye başlayacağız ve ciddi bir kar patlaması yaşayacak orada. Temmuz, Ağustos, Eylül aylarında ciddi bir kar artışı bekliyoruz. Burada da artık bu fiyatların dip olduğunu düşünüyorum. Buradan geriye dönüş olursa her türlü alım fırsatı olacak. Burada da belki 120-130 bandına tekrar bir gevşeme ihtimali var. Yatay dirence kadar geldi. Güzel bir tobo formasyonu sağ omuz oluşabilir. Ama bu fiyatlardan bile alınabilir yani. Trend hedefi 300 lira gibi gözüküyor. 2024, 2025, 2026 hedefleri bile belli. Cirosunu bugünkü kurla birlikte 24-25 milyar TL'lere kadar çıkaracak potansiyeli var ki şu anda şirketin geçen yılki cirosu 1 milyar 800 milyon. Yani bu yıl cirosu 5 milyar üzerinde bekleniyor. Ve o ciro 20 milyar TL'lere kadar çıkacak. Ondan dolayı şu anda fiyat 140'larda ki işte 105.